Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi Şafii fıkhı olan e, gayette e, faslun vellezî yubtilu salate diyeceğiz. Yani bu bölümde bu sefer namazı iptal eden, namazı bozan şeyleri konuşacağız. Vellezî yubtilu salate, namazı iptal eden, namazı bozan şey ehade aşara şeyen, on bir şeydir. Yani on bir davranış, on bir tutum namazda namazı bozar. Birincisi el kelamul amdu, bilinçli, kasıtlı konuşma. Yani namaz içerisindesin, birine diyorsun nasılsın? Bilerek bunu söylüyorsun. Hoş geldin. Kim çaldı kapıyı? Kim geldi gibi mesela.
Bilerek.
E, bilerek yani namazda olduğunu biliyorsun.
Refleks falan. Refleks
E, yok yani şeyde e, kasıtlı değilse onun da tabii bazı şart ileride inşallah göre onun da bazı şartları var. Yani belli bir sayısı var böyle.
hak geldi.
Ona, ona da inşallah ileride değineceğiz. Vel amelul kethiru, çok amel. Yani e, üçten fazla oldu mu namazı bozar. Tabii yani belli insan hastaysa, belli bazı mazeretli varsa onlar hariç. Ya da mesela geçen yine okuduk. E, alerjisi varsa, mesela bende alerji var, ben bunu mesela e, hakikaten e, iyi anlıyorum.
Hmm.
Çünkü mesela birdenbire yüzün kaşınıyor mesela, saçın kaşınıyor diyelim ki mesela, e, çenen kaşınıyor.
He. He.
Alerji varsa mesela e, tabii gayri ihtiyari elin gidiyor.
O sayılmaz.
Çünkü hem alışkanlıktır hem de rahatsız ediyor seni.
He.
Bu çok amel olsa da namaza zarar verir. Ama şeysiz, şeysiz e, yo, namazın tümünde diye biliyorum.
Hocam rekat başı mı? Üç.
Ben tümünde diye biliyorum.
O görüşte.
E, üç, üçten fazla oldu mu namazı bozar. E, ihtiyaç yani şeysiz dedim ki hastalık ya da işte buna mesela alerji durumları yok.
Keyfi.
Keyfi muamele, fazla hareket. Çünkü alemlerin Rabbinin huzuru zaten o şurla insan namaz kılsa aslında hastalık, hastalık, alerji de pek insan takmıyor da. Hani ne kadar onu yakalayabiliyoruz o da ayrı bir mevzu.
Hı. Hı.
Ee, insan o okuduğuyla meşgul olsa, şeyle meşgul olsa, yani onu tefekkür etmekle meşgul olsa inşallah fazla amel yapmaz.
Evet. Hı.
Vel hadesu, hatta abdestin bozulması otomatikman namazı da bozar.
Evet.
Ve hudusun necaseti, mesela namaz kılıyor, mesela kuş pisledi üstüne, Allah yani diyelim ki dışarıda kılıyor, yani çölde ya da pikniğe gitmiş, yolda kılıyor ya da kuş pisledi ne bileyim bir yerden işte araba geçti, işte yerdeki pisliği sana namaz üzerindeyken fıçrattı.
Hı. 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 Evet.
Yani <laughs> yaramaz bir oğlun var, idrarını yaparken üzerine, hani insan bazı şeyler düşünebilir ya da kan geldi vücudundan elbisene bulandı, elbiseni mesela kana şey yaptı.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Evet.
Ve böyle bir necasetin meydana gelmesi durumu da yine abdest, pardon, namazı bozar. Yine ve inkişaful avreti, avretin açılması.
Hı.
Mesela diyelim ki e, çocuk geldi elbiseni indirdi mesela.
Hı.
Pantolonu, pijama, evdesin, yaramaz, geliyor pijamanı yapıyor. Böyle o şeyler oluyor mesela.
Evet.
Pijamanı indiriyor ya da rüzgar esti, diyelim ki normal bol bir elbise giymişsin. Özellikle bu Arapların giydiği kıyafetten mesela.
Evet.
Rüzgar kaldırdı mesela.
E, tabii o durumda mesela uzun kitaplarda şöyle diyor, yani birden yani açıldığı gibi avret insan hemen örterse araya fasla girmeden zarar vermez.
Evet. Evet, o da gayri ihtiyari oluyor sonuçta.
Ama ara ara araya hemen acele müdahale etmesi lazım. Acele olmazsa hemen örtmezse namaz bozulur.
Hocam şeyle çok karşılaşılıyor.
Yeniden, yeniden başlaması lazım.
Bu secdeye falan gidince de rükuda.
Ama e, güzel bir şeye değindin.
Sırtın, sırtın açılması.
Evet, mesela sırt, özellikle o avret kısmı gözüküyorsa şeyin göbeğin hizası, göbeğin hizasının alt kısmı bu sefer. Yani göbeğin kendisi avret sayılmadığı için onun altındaki kısım, özellikle genç kardeşlerimiz yani bu e, şey tür pantolonlar giyiyor ya da e, düşük bel deniyor veyahut da normal pantolon giyiyor ya da diyelim ki gömleği atleti mesela e, şey kısa kalıyor.
He, he. Düşük bel. Kısa.
Bu tür şeyler namazda özellikle dikkat etmemiz lazım. Yani rukiye namaz hemen örtmezse hisset e, fark etmesiyle bilmesi lazım.
Ne oluyor hocam peki? Bozuluyor mu? Bazıları var böyle e, fark etmiyor.
Yani. Ya da görenlerin onu onu bir şekilde he yok.
E, açılıyor fark etmiyor mesela. Görenler zaten böyle indiriyorlar onu <laughs> uğraşı veriyorlar. Ama kendin de uğra bilmiyorsan
E, o, o uyarılardan sonra dikkat etmesi lazım. Çünkü bu bir sefer değil, namaz kılan biri ise her zaman bu başına geleceği için e, onun dikkat etmesi lazım. Özellikle ya bir ceket giymesi lazım. Ya onu mesela sıkıca mesela pantolonun altına koyması lazım. Gömleğinde falan çıkmayacak şekilde.
ya ona göre bir önlem alacak yani.
Ona göre mesela ben görmüşüm bazıları mesela kemerine sıkıştırıyor.
Evet.
Den gelmişim bazı genç kardeşlerime.
Evet. Evet.
Öyle sıkıştırıyorlar ke kemerlerine. Hani kendince tedbir alıyorlar. Tedbir almak lazım. Yoksa Allah muhafaza o namaz gidiyor yani.
Bir defa mı Seyda, yani örnek her rekatta böyle oluyorsa
Bozuluyor. E hemen kapatırsa bir şey olmaz ama
ama üç hareketi geçeceği için bu defa namazını otomatik bozmayacak.
yani o da ayrı bir ayrı bir şey. Hani diyelim ki zaruretse, zaruret bakımından bakılırsa belki bir şey olmaz ama e, keyfi ise ona evet.
Keyfi sayılmaz bu sanki ya. Hani o hareket keyfi, keyfiydi ya. Bu keyfi değil mecburi.
Mecburi ama tabii öncesinde tedbir alman lazım namaz için.
He.
O işte ben
Evet, ona dikkat etmek açısından. Mesela ceket giyilebilir. Üzerine daha uzun bir şey giyilebilir mesela.
Evet.
Dikkat edilebilir yani. Ve tagyiru niyeti, mesela niyetin değişmesi. Namaz içerisinde niyetini değiştirdi yani. Mesela niyetini bozdu. E, namazdan çıkmaya e, gibi böyle e, namaz kılma niyetinden vazgeçtiği anda böyle içinden o niyeti getirip artık o şeyi yaptıktan sonra, niyeti getirdikten sonra artık onun namazı bozulmuştur.
Hmm.
Devam etmek isterse yeniden başlaması lazım.
Hmm.
Yine ve istidbarul kıbleti. Tabi kıbleden, kıbleden dönmek, yani kıbleye dönmek, sırtını veyahut da kıbleden yüzünü çevirmek. Tabi burada esas yüz değil göğüstür. Bunu unutmayalım. Yani baş böyle dönse de zarar vermez sağa sola.
Evet. Evet.
Tabi fazla hareket olur, o ayrı. Ama namaz şey açısından, ama göğüs dönerse mesela, kıbleden dönerse o namazı bozar.
Eksik olur. Bir derecesi vardı hocam ama.
Evet.
Kıble yani kırk beş dereceye kadar şey veriliyor, fet, fetva veriliyor şeklinde.
Sağ sol kırk beş hocam.
Ama yok, bu mesela kıbleden yani bilinçli bir şekilde kıbleden kendini çeviriyor. Ya da çevriliyor diyelim mesela. Mesela kıbleden göğsünü çevirdiğinde zaten nam- namazın şartlarından biri de neydi? Kıbleye dönmekti. Kıble şartı ihlal ettiği, edildiği an velev namazın içinde bile olsa o namaz bozulur, tekrardan kılınması lazım.
Hocam bu işte şeylerde çok rast geliniyor bu yolculukta.
Evet.
Yolculukta namaz kılarken.
Yolculukta zaten farz namaz kılınmaz. Sünnet namaz kılabilirsin.
Allah.
Ee, ama farz namazı e, otobüstesin.
İşte otobüstesin hocam, otobüste kılıyorsun yani. Hani viraj viraj falan farz farz.
Farz farz namazı.
Viraj alıyor, bilmem ne yapıyor.
Ya şimdi o hani e, o şeydir.
Kılıyorsun ama.
Mesela ki o mesela şoför ya da artık yetkili firma sana o imkanı vermiyorsa sen namaz kılma, mesela namaz namaz vaktin geçecek.
Evet, trende.
Tehir te, tehir falan teci, tehir takdim de edemiyorsun.
Trende ya da.
Mesela diyelim ki sabah namazı. O durumda hani vaktin hürmetine yani bir kıbleyi önce tayin edip kıbleye dönüp bir niyet getirip o namazı kılabilirsin ama e, normalde farz namaz hareket halinde kılınmaz. Hareket halinde kılınan namaz sünnet namazlardır. Mesela diyelim ki farz namazını kıldın, otobüse bindin. Sen orada kıbleye dönüp niyetini getirip örneğin e, kendine sünnet namaz kılabilirsin ya da e, o farza tabi sünnetleri eda edebilirsin.
Sünneti de kıbleye dönüp başlamamız lazım.
Niyet tabi niyeti kıbleye dönüp getiriyor. Sonra oturuyorsun. Artık otobüs nereye gidiyorsa gitsin, önemli değil.
Ama başlarken lazım kıble lazım.
Başlarken kıbleye dönmek lazım, evet. Vel eklu yemek yemek. Mesela aldı yemek verdi, bir yemek verdi, aldı ağzına mesela çiğnedi, yuttu, yedi, namazı bozar. Çünkü bunlar kırıntılar belli bir şey söyleniyor ama dikkat etmek lazım.
Kırıntılar sorun olmuyor hocam. Önceden kalan.
Yemekten önce yemek yenmişse namazdan önce ağzın çalkalanması, şey yapılması lazım. E yine kasıtlı yutulursa zarar verir. Mesela ağızda bekletebilirsin ya bekletebiliyorsa mesela dişlerine dudak arasına alarak şeklinde. Ama mesela belli yani bazen diyor mercimek tanesi kadar falan belli farklı görüşler belki söyleniyor.
Hı.
Ee, hani o bilerek yutmamak lazım ama bilmeden gayri ihtiyari boğazından kaydı o esnada İnşallah zarar vermez diye biliyorum.
Evet.
Ee, ama öncesinde yemek yenmişse yani yemek yedikten sonra yani namaza duruyorsak yani zaten yemekten sonra a, a, eli ağzı yıkamak da ayrıca sünnettir.
Tabii tabii.
Ee, dolayısıyla yemeğe namaza başlamadan önce ağzımızı yıkamamız gerekir. Ha bunlar kırıntılar kaldı falan gayri ihtiyari kaçtı inşallah zarar vermez diye biliyorum. E, ve şurbu içmek yine mesela sudur işte ne bileyim. E, geldi sana biri uzattı içtin ya da sen elini uzattın yani artık e, içtiğin an o namaz bozuluyor. Tekrar baştan kılmak gerekir. Vel kahkahatu Sesli gülmek. Kahkaha zaten Türkçe'de biz kahkaha diyoruz. Sesini sana ve çevrene gidecek şekilde kahkaha ile sesli bir şekilde gülmek namazı bozar. Bildiğim kadarıyla Hanefilerde abdesti de bozuyor.
He.
He.
Şeyde bu cemaatle midir? Yani şey cemaatteki miktarı bir de tek başınaki miktarı ne kadar?
Fark etmez yani sesin sana gelecek kadar sesli gülersen namazın bozuluyor.
Sana gelecek.
Sesli gülmek bellidir. Ha ha gülüyorsun, sesin çıkıyor yani.
Diş çıkması diyorlar kendi başına.
Yok o ayrı, o tebessüm, o gülmek değil ki, o tebessümdür. Gülmek sesli gülmek yani sesli gülmek ne demek? Ses çıkararak gülmek. Tebessüm hani dişlerin dişlerinin o beyazlığı gözüküyor. Dudağın böyle geriliyor, böyle açılıyor falan. O gülmek değil, o tebessüm etmektir.
Hmm. Onda sorun olmaz.
Ondan sorun olmaz. Ses çıkmadığı sürece.
Hmm.
Bir de Allah muhafaza ve riddetu, dinden çıkmak, Allah muhafaza. O da yani nasıl adam mesela diyelim ki niyetinde inkara gitti ya da ne bileyim inkarı barındıran sözler söyledi. Otomatikmen namazı bozuluyor. Geri döndüğünde o namazını tekrar iade etmesi lazım. Faslun ve rek'atul faraidi seb'atun.
Olur.
Seb'ate aşere rak'aten. Şimdi farz namazların rekatlarını öğreneceğiz. Farz namazların rekatları on yedi rekattır.
on yedi.
Evet, demek ki günde sünnet kılmasak sadece farz namazlar demek ki on yedi rekat sünnet kılıyor. Yani günde on yedi kere okuduğumuz Fatiha suresi diye.
En az evet, en az.
En az tabi bu farzlarla eğer biz sınırlandırırsak öyledir. Fiha arba'un ve thalathuna secdeten. Bu on yedi rekatlık namazlarda yani günlük beş vakit farz namazlarda e, o otuz dört tane secde var. Ve e, tabi on yedi çarpı iki otuz dört ediyor.
Evet.
Ve erba'un ve tis'une tekbireten. doksan dört tekbir var Allahu Ekber şeklinde. Ve tis'u teşehhudatin, dokuz secde var. Ve aşru teslimatin, on selam var. on selam vermek var. Ve mi'etun ve thalathune ve hamsune secdeten. yüz elli üç pardon tesbihaten. yüz elli üç tesbih var. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel A'la şeklinde. Ve cümletul erkani fis salati, bu kıldığımız e, namazlardaki toplam bu sefer rükün sayısı mi'etun ve sittetun ve işrune rüknen. E, o yüz yirmi altı rükündür toplam. E, ve fi subhi thalathune rüknen. Sabah namazında otuz rükün var. Ve fil mağribi ithnani ve arba'une rüknen. kırk iki rükün var akşam namazında. Ve fil rubaiyeti arba'atun ve hamsune rüknen. Dörtlü namazlarda, her bir dört namazda yani işte ikindi, öğle ikindi bir de yatsı namazlarında elli dört rükün var her birisinde.
Ve men acaze anil kıyami fil farideti. Şimdi farz namazda diyelim ki insan hastadır. Ee, şey yapamıyor. Ayakta durup durarak hani ayakta kalmak da namazın rükünlerindendir ya. Ayakta namaz kılmaktan acizdir. Yani hastadır, yaşlıdır. Buna benzer sebeplerden dolayı. Salla calisen. Oturarak namazını kılar. Ve men acaze anil culusi. Oturarak da namaz kılamıyorsa, o da bitkinse, yaşlıysa, hastaysa o zaman salla muttacian, uzanarak namazını kılacak. Bu şekilde İslam'da bir ruhsat var böyle.